Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle elmalı kurabiye yapacağız. Bunun için önce iç harcımızı, malzemelerini vererek tarifimize başlıyorum. üç tane elmam var. Kırmızı elma olması önemli. Yeşil elma tavsiye etmiyoruz. Çok ekşi ve fazla sulu olduğu için. üç yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tarçınım var. Şimdi iç harcını yapalım. Sonra hamuru için malzemeleri vereceğim. Elmalar biraz suyunu verip çekene kadar pişiriyoruz. Sonra şekerini ve tarçınını ilave edeceğim. Dilerseniz elmalı harcımızın içine bir avuç ceviz de ekleyebilirsiniz. Tamamen isteğe bağlı. Elmalı iç harcımız pişti. Şimdi onu soğuması için başka bir kaba alacağım. Bu sırada biz de hamuru için malzemelerimize bir göz atalım. İç harcımızı hazırlamıştık. Şimdi hamurumuzu yapmaya sıra geldi. Bunun için dört su bardağı unum var. Ne kadarını kullandığımı videonun sonunda söyleyeceğim size. iki yüz elli gram tereyağı oda sıcaklığında bekletilmiş. bir su bardağı pudra şekeri, yarım su bardağından bir tık fazla nişasta, yarım çay bardağı süt, iki yemek kaşığı yoğurt, bir yumurta, vanilya ve kabartma tozum var. Şimdi hamurumuzu yapalım. Bu malzemeleri krema haline gelene kadar elimle karıştıracağım. Pudra şekerimi de ilave ediyorum. Nişastam, kabartma tozu ve vanilya. Unumun da bir kısmını ilave ediyorum. Unumun kalanını da ilave ettim. Yoğurmaya devam ediyorum şimdi. Hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde bezeler alıp hazırlıyoruz.
Vereceğiniz şekle göre bezelerin büyüklüğünü, küçüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Benim kullandığım malzemelerden otuz dört tane beze çıktı. Şimdi şekillendirelim. Merdane ile yuvarlak açtım. Sonra yana doğru çizgiler atıyorum. Sonra bu köşesine iç harcımdan koyuyorum. Sonra bastırmadan kapatıyorum iç harcı ve hilal şeklini alıyor. Gördüğünüz gibi. Bu arada fırınımı da yüz seksen derecede altlı üstlü ayarda ısıtmaya başladım. Üzeri hafif pembeleşince fırından çıkartabiliyoruz. Çok fazla kızarmaması gerekiyor. Biraz beyaz kalması lazım. Pembeleşmesi yeterli. Kurabiyelerimiz, e, soğuduktan sonra üzerine bolca pudra şekeri serpiyoruz. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Umarım siz de yaparsınız. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz.